Merhaba arkadaşlar, ben Alp Işık. Bitcoin ile ilgili videolar çekmeye devam ediyorum. Bugünkü videomuzda Bitcoin deneyimizin yeni videosunu çekeceğiz. Şimdi bildiğiniz gibi çok kısaca bahsetmek gerekirse sadece bin lirası olan birinin Bitcoin ve altcoin borsalarında neler yapabileceğini göstermek istemiştim. Hani hiçbir şekilde deneyimi olmayan birinin bin lirayla altcoin borsalarına girdiğinde ve bunu bütün coinlere eşit bir şekilde dağıttığında bakalım bir aylık süreç boyunca bin lira ne kadar oluyor? Hani banka faiziyle ne kadar oluyor? Bununla bir karşılaştırmak için böyle bir deney yapmak istemiştim. Kazanıyor muyuz, kaybediyor muyuz? Hani ne kadar kazanabiliyoruz, ne kadar kaybedebiliyoruz? Bunu göstermek istemiştim. Öncelikle şunu tekrar belirtmek istiyorum ki bu bir asla yatırım tavsiyesi değildir. Hani her videomun başında ve sonunda bunu mutlaka söylemeye çalışıyorum. Asla bu yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kendi hani YouTube kanalımda yaptığım deneylerdir. Elbette son karar size aittir. Yani internette birisinin size aktardıklarıyla, birisinin yazdıklarıyla, internette YouTube'da bir izlediğiniz videoyla yatırım kararlarınızı vermemeniz gerekiyor. En son karar sizin olmanız gerekiyor. Şimdi uzun lafın kısası şu şekilde. bin lirayla başladığımızda iki yüz seksen dolar civarı bir paramız vardı ve bunu işte Bitcoin deneyi bir, iki, üç videosunda sizin de görebileceğiniz gibi hani dört yüz dolara kadar çıkarmıştık. Ama benim her zaman dediğim gibi altcoin borsaları oldukça hani riskli borsalar, altcoin borsaları oldukça volatil borsalar. Yani fiyat hareketleri çok daha sert olabiliyor Bitcoin'e göre. Mesela bir önceki haftaki deneyimizde dört yüz dolar seviyesine çıksak bile şu anda mesela üç yüz yetmiş dört dolara düştük. Yaklaşık bir yirmi beş dolarlık düşüş var. Bu aslında biraz da beklediğimiz bir şeydi. Bitcoin cinsinden de söylersek sıfır nokta on bir Bitcoin'imiz vardı. Şu anda sıfır nokta on beş Bitcoin'e çıkmış durumdayız. Ama dolar, dolar olarak dört yüzden üç yüz yetmiş dörde düşmüş durumdayız. Yani sizin de görebileceğiniz gibi burada kesin bir kazanç, böyle her hafta ilerleyen bir kazanç yok. Düşüyor, çıkıyor. Hani altcoin borsaları, altcoin fiyatları bu şekilde çok fazla volatildir. Yani bin lirada bile görebileceğiniz gibi yirmi beş dolarlık bir şu anda mesela bu hafta düşüş oldu. Son durum bu şekilde. Şu anda üç yüz yetmiş üç üç yüz yetmiş dört dolar civarındayız ve sıfır nokta on beş Bitcoin civarındayız. Yine aynı şekilde altcoin'leri ellemedim. Her birine eşit şekilde zaten ilk videoyu izlerseniz dağıtmıştım. Bu şekilde durmaya devam ediyor. Bu hesap üzerinden herhangi bir o şekilde işlem yapmıyorum. Hani kendi yaptığım diğer Bitcoin ve altcoin borsalarında yaptığım işlemleri başka hesaptan yapıyorum. Bu hesabı sadece YouTube videosu çekmek için kullanıyorum. Bir sonraki güncellemeler için kanalıma abone olabilirsiniz. Bu video ile ilgili hani düzenli bir şekilde güncelleme yapmaya devam edip en az otuz iki günlük bir süreçte hani bunun ne kadar getirdiğini veya ne kadar zarar ettirdiğini size göstermeye çalışacağım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.